Hadi Torreira. Hadi Icardi.
Oh!
Vur.
Ya pas atsana Icardi be. Pas atsana be oğlum be.
Ya bu ne ya? Abi pas versene ya.
32 dakika boyunca Bayern Münih'in gol ve bir iki atak dışında herhangi bir topla oynaması yok yani. Bildiğin şu an bam güm bam güm Galatasaray oynuyor. Arkadaşlar Galatasaray Bayern Münih tepki videosuna hoş geldiniz. Başarılar Galatasaray diyoruz. Çok zor bir maç. Kravatımla ciddi bir iş olduğu için kravatımla geldim bugün. Galatasaray kravatımla.
Deli olmanla alakası yok.
Hayır, tamamen ciddiyet kardeşim. Bu çok ciddi olmamız gereken bir maç.
Doğrudur.
Galatasaray bugün bence burada çok büyük sıkıntılar yaşayacak. Çünkü çok büyük bir maç. Icardi'yi sahada görüyorum. Kalçasında iğneyle gelmiş sahaya. Başarılar diliyorum ya. Umarım puan alır. Puan ya da puanlar alır diyorum. Hemen yanımdaki Eren kardeşime veriyorum.
Çok zor değil, zor bir maç bence. Zor ama çok zor değil. Kazımcan tercihi burada önemli, ilginç bir tercih. Beşiktaş maçına Kazımcan'la çıkmadı. Demek Beşiktaş maçını biraz daha mı sanki önemsiyor diyeceğim ama bilemiyorum. Umudum var. Bayern'in yedekleri çünkü çok zayıf ama Bayern her zaman Bayern. Umarım puanlar alırız.
Bu arada ben Icardi'nin iğneyle oynatılmasının çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Yani zamanında bu yapıldı, Sneijder'de de yapıldı, daha öncesinde de yapıldı. Ölüm kalım maçı olmadığı sürece hiçbir mantığının olduğunu düşünmüyorum. Bunun da bizim için ölüm kalım maçı olmadığını bildiğim için yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Kazımcan kardeşim, bu senin kariyerinde arkadaşlarına anlatabileceğin en iyi maçın olabilir. Lütfen senden beklentim yok ama umudum var.
Arda Güler hikayesi biraz eskidi. Biraz da Sane hikayesi anlatalım Kazımcan üzerinden.
Coman kardeşim bu arada. Solda sağ
Aa, sağ ayak sağ kanatta, sol ayak sol kanatta ters oynuyorlar.
Coman oynuyor.
Olabilir. Değişirler. Değişirler.
Galatasaray zor bir maç bekliyor. Rakibi çünkü dünyanın en iyi takımlarından biri. Tabii ki kalbimiz Galatasaray'dan yana. Umarım puan çıkarırlar ama zor bir maç. Her zaman için söylediğim bir laf var. Top yuvarlaktır. Her şey olabilir. Şans bizden yana olsun diyorum.
Bu arada 4 dakikadır Bayern'in topa değmemesi yani maç başladığından beri ve ön alan baskısı da bildiğin takımca ona ön alan presi yapıyorlar yani. İlginç, Bayern'e de bunu yapmak helal olsun yani.
Maç öncesinde söylediğim şeyi dile getirir misin kardeşim hemen?
Yani Kaan Ayhan geride full pres, Torreira da full önde pres yapacak dedi İbo.
Bunun sebebi Kaan Ayhan'la başlamasının sebebi bu dedim yani. Mesela Oliveira olsaydı, Oliveira da daha çok ofansif bir oyuncu olduğu için bence Kaan Ayhan'la başlamasının temel sebebi Torreira'yı daha ileride kullanmak. Yani çünkü bu işlerde Torreira iyi baskı anlamında. Tam da bu şekilde başladı dediğim gibi yani.
Ve sanki Bayern Galatasaray, Galatasaray'da Bayern gibi oynuyor yani ilk 5 dakika. Umarım hızlı koşan atın muhabbeti olmaz. Ama iyi başladık bence yani.
Bence çok yoruyoruz kendimizi ön alan baskısıyla birlikte. Bayern de biraz bunu hani stabilize etmeye çalışıyor diyeyim.
Bir süre sonra bizimkiler geri çekildiği zaman Bayern'in yapacakları beni endişelendiriyor bu arada.
Ya bir de bu kadar eksik bulmuşken kendi evinde bu taraftarla. Yani hani yenilme oranı zaten yüksek yani. Büyük ihtimalle 10 kere oynasan 2 kere kazanabileceğin bir takım en fazla Bayern. Hani böyle bulmuşken bir fırsatımız varsa yenelim düşüncesiyle çıkmış bence Okan Buruk. Yoksa hani favorinin Bayern olduğu biliniyor ama bu kadar eksik varken hani yenelim diye çıkmış bence.
Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Dakika 7.
Galatasaray 10 sefer gelir atamaz. Bayern Münih bir sefer gelir atar diyecektim.
Ramazan dayı değil mi?
Kazımcan ah be.
Ah be ya tutabilirmiş de.
Çok yakın.
Peki golü Kazımcan'a mı yazarsınız?
Dakika 8'de Bayern Münih 1-0 öne geçiyor.
Bu arada yani ilk hata bile değil, ilk pasla çıkmasında gol attılar yani.
İlk 3. bölgedeki ilk pozisyonu yani.
Atamayanı atarlar gibi bir şey oldu ya.
3.
Ama Kazımcan'ın orada ya orada kayıyorsan o topu almak zorundasın.
bölgeye ilk defa geldi top.
Alamıyorsan hata sendedir. Bu kadar basit.
Alamıyorsan kaymayacaksın zaten.
Aynen öyle.
Bence kaymasa, önünü kapatsa bence pozisyon daha az tehlikeli olurdu.
Oy! Oğlum TT ne yapıyorsun?
Güzel vurdu ha.
TT'nin dakika 9, TT'nin içeriye pasında Kerem.
Kerem de çok güzel vurmuş.
Yarım vole vurdu.
Allah helal olsun, çok zor vuruş bu arada.
O topu anca öyle vurulurdu, onu da yaptı
Aynen öyle.
Zor vuruş,
yani.
Abi ben anlamıyorum bu Kerem nasıl gelmiyorsunuz ya?
bayağı zor vuruş. Çünkü top sırtı dönük buradan geliyor yani. En fazla o kadar vurulurdu o topa.
Abi var ya adam daha ne yapsın ya?
Helal olsun bu adama ya.
Direğin dibinden gitmiş bir de ya.
Bir bir yaptılar.
Tüylerim diken diken oldu ha.
Of!
Haydi oğlum. Vur! Yapma ya!
Bu nasıl kaçar be?
Ya Kerem yapma ya!
Lan oğlum inanılmaz Kerem inanılmaz gol kaçırıyor ya.
Şöyle şöyle yaptı, yok etti topu. Oğlum ikinci karşı şey ya, tehlikeli pozisyon Osman.
Nasıl olur?
Şu an 2-1 skor. Kerem biraz önce bir top vurdu, zor çıkardı kaleci.
Kaçan gole bak lan.
Ya bunu nasıl yapma ya? Abi bomboşsun ya.
Bak az önceki çektiği şuta bak, şimdiki çektiği şuta bak.
Sağ ayağın yuvarla ya.
Ya demin ne güzel attı ceza şurada yarım
Ters ayağıyla vurmuş.
Abi ters ayağıyla vurmuş da
gol.
Ama kanka şöyle bak bak.
kimse yok ya.
Şutu böyle gerilip atmamış ya, şöyle hamle yaparak vurduğu için biraz zoraki bir vuruş olmuş bence ondan.
Abi Bayern Münih'e karşı bu pozisyonları çok ararsın. Yani her zaman bulacağın bir pozisyon değil.
Çok önde baskı yapıyor Galatasaray.
Aynen öyle.
Büyük bir ihtimalle yorulurlar.
Yediler zaten bir tane bence.
İşte yorulurlar büyük bir ihtimalle bir süre sonra 4-5 tane de gol yiyebilirsiniz yani her an.
Dakika 11 Kerem'le gole çok yaklaştık. Çok net bir pozisyon harcadı.
Faul bile yapamıyorlar ha.
Bayern Münih formalı.
Hayır. Kay kay.
Senin forman daha yeni kardeşim.
Daha
Aynen. Senin forman daha yeni.
Biz totem için yiyoruz kardeşim.
Hocam. Evet, totem için giyiyoruz.
Bayern Münih formalı iki kişi geldi.
Benimki birazcık daha tarz bir.
Biraz geç kaldık. O yüzden gol yemişiz.
O yüzden gol yedik. Şimdi devam.
Şimdi devam.
Totem motem diyorlar da hikaye. Büyük Bayern Münih fanları. Kardeşim United maçında United formasıyla gelmiştin.
Evet.
Bize maçı kazandırmıştın toteminle. Şimdi Bayern maçına da Bayern Münih formasıyla geldin. Ne demek istersin?
Bu sefer de bir totem uygulayalım dedik.
Bakalım bu sefer biraz zor bir totem.
Geç geldin ama.
Geç de geldim. Golü de yemişiz ben olmadığım için. İlk yarı bitmeden bir gol bekliyorum Galatasaray'dan. Bu formanın şansına bakalım. İnşallah neler olacak.
Onun için tedbirli bekliyor.
Ha,
Yaptığını gördün mü? 200 IQ gördün mü?
Abi
Gördün mü nereden geldiğini Icardi'nin?
gördüm.
Bak Icardi'nin geldiği yere bak. Bir göstersin pozisyonu.
O nasıl bir
Lan bu adamın tipini ne gösteriyorsun ya? Oo, gördün mü? Unutturdu o. Arkasından geldiği için o adam onu göremedi.
Evet, arkasından geldi.
Lan vallahi var ya.
Lan direğe çarpmış. Ama korner ya.
Büyük forvetsin ya.
korner ya.
Korner ya.
Büyük forvetsin kardeşim ya.
Gol lan.
Icardi zaten çok iyi forvet.
Abi.
Hadi lan.
Hadi.
Pas ver, pas ver şuraya.
Ya bu ne ya?
Abi pas versene ya.
Torreira mı?
Sola çıkarsa gol ya.
Hey ya.
Teslim ederim. O adam bana benziyor yeğenim.
Bak bomboş sol. Zaha bomboş.
Zaha bomboş ya.
Ama iyi vurmuş kanka.
Ama çok güzel vurmuş
İyi
Ama abi
ha.
düşünmüş ama kanka.
boşaltmış artık oradan
Ama
Zaha da bomboş değildi o kadar.
bakıyor.
Salaktan bir girebilirmiş harbiden ha.
Ama iyi vurmuş.
90'a sokabilir.
O 90'a soksaydı o zaman suratınızı görürdüm.
Dakika 24 Galatasaray arka arkaya iki tehlikeli pozisyon yakaladı.
Kay.
Ah Abdülkerim ah.
Şimdi de Bayernmunich geliyor. Çok tehlikeli geliyor.
Bilmez o.
Kazımcan stoperden geliyor ya.
Çok iyi.
Ah.
Kane'i ilk defa duydum lan bu sahada.
Ya.
Hiçbirini duymadık ki.
Ya.
Uzaklaştırdık topu. İçeri.
Penaltı hocam.
Penaltı. Penaltı hoca.
Bak bir.
Penaltı, penaltı.
Oo! Kim Min-jae? Kim Min-jae?
Kademede Kim
Sonra
Penaltı mı peki?
İmmice dokunmadı ki oğlum.
Penaltı verdi.
İmmice yok.
Verdi hakem. Penaltıyı verdi hakem bu arada. Çak.
Gel diyor gel. Sarı kart, sarı kart.
Bu arada kontrol ediliyor penaltı. Dakika 29.
Ama penaltı bak.
Penaltıyı al.
Adam direkt
hem De Ligt'e hem Kim Min-jae'ye
Hayda yine başında.
ayaklarına dalıyor.
sarı verilmesi lazım.
Kardeşim
İkisine birden mi hocam?
İkisini aynı anda.
Icardi bu penaltıyı kaçırırsa,
Toplam bir kırmızı mı?
Galatasaraylılardan güzel bir yorum bekliyorum.
Ben sana mikrofonu veriyorum. Ben bunu izleyemeyeceğim.
<laughs> Hadi.
Dayanamadı. Yüreği kaldırmıyor bir penaltı daha kaçırmasına Icardi'nin.
Hadi.
İnşallah kaçırmaz.
Hadi Icardi.
Omuzuna vurdun mu bil ki gol.
Hadi oğlum.
Gol, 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 gol.
Panenka attı ha, Panenka.
Icardi!
Şov yapıyor, şov.
Yes be.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Icardi!
Gene bir şeyler denedi ama iyi oldu.
Bitti. Devam devam.
Güzel.
Kanka kumandaya oturacağız.
Sakin, sakin, sakin.
Kumandaya oturacağız.
Sen de ince ince.
Panenka attı lan.
Yangın yeri.
Bir Beşiktaşlı olarak diyorum, Icardi'si olan kazanır.
Kardeşim Şampiyonlar Ligi'nde de bunu yapmazsın ya.
Adam Panenka atıyor ya.
Nasıl bir herif ya?
İlikledim ya, kravatımı ilikledim ya bu golle.
Sen neler yapıyorsun ya?
Bravo, helal olsun valla.
Helal olsun vallahi.
Bu kadar. Bu kadar.
Bak büyük topçu değil abi. Çok büyük topçu.
Çok büyük topçu ya. Kendi yaptı, kendi attı. Bir de attığı penaltıya bak Allah aşkına.
Hakkıdır yani.
Helal olsun.
Icardi'nin karşısında böyle bir yürekli olan Icardi karşısında kravatımı ilikledim abi.
Aşk da böyle bir şeydir mesela.
Yapacak bir şey yok.
Ben vallahi bile tebrik ederim yani.
Bir maçı kazanma
Ben sana tebrik ederim.
Hemen hemen.
havasına girdiniz mi?
1-1 iyidir, yat.
1-1 iyi beyler yok.
1-1 iyidir.
Devam.
İkinci yarıya çıkmam. 1-1'i versinler.
Ya yok iyi falan değil, devam yasla ya.
Dakika 30'da durumu 1-1'e getiriyoruz Icardi'nin penaltısıyla. 32 dakika geride kaldı karşılaşmada. 32 dakika boyunca Bayern Münih'in gol ve bir iki atak dışında herhangi bir topla oynaması yok yani. Bildiğin şu an bam güm bam güm Galatasaray oynuyor.
İki hata bile yok bence yani.
Evet, iki hata yok. 1.5 varsa vardır yani.
1-1,5 hata vardır yani.
Böyle de golü buldu. Bam güm oynuyoruz. Çok kaçırdık. Atsaydık çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Sizlerin de yorumunu alalım ilk 32 dakikada.
Galatasaray'ın bu kadar iyi başlayacağını düşünmüyordum.
Hadi.
Bayern Münih'e karşı yani eze eze oynuyor, umarım yener. Yani neden olmasın? Maçın başında da dedim yani top yuvarlaktır. Her şey olabilir. 1-1 de çok güzel bir skor ama yenerse daha iyi. Yenilmesin yeter.
Ama defansı çok önde kuruyoruz.
Vurdurma ona.
Of bravo, dışarıda.
Sané'nin şutu yaydan dışarı gitti. Ama defansı hem çok önde kuruyoruz hem yani az kişiyle kuruyoruz. Kazımcan da Boye de çok öne çıkıyor. Sadece iki kişi duruyor defansta. Ben anlamadım.
Hocam bu Icardi'ye ne diyorsun sen, onu söyle bize ya.
Torreira da yerde abi yani 1-0 geridesin Bayern Münih'e karşı Şampiyonlar Ligi'nde.
Neler yapıyor bu adam ya?
Panenka penaltı da kullanmazsın be abi.
Biraz daha ilikliyim şu kravatımı.
Bu arada o bilgiyi vermiştim. Sen belki hatırlarsın. Panenka'dan penaltı kaçırmıştı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Her 3 penaltıdan sonra Icardi mutlaka Panenka penaltı atıyor. Büyük ihtimalle bu da 3 penaltıdan sonraki.
Bu da kalecilere bir bilgi olsun.
Aynen. Dinlemezler ama.
Demezler ama boş ver.
Oy!
Hadi yapma be.
Ica! Ay!
Ulan birazcık önünde kalsa var ya.
Müthiş pas.
Icardi topa dokunamadı. Dokunsa karşı karşıya kalıyordu.
Gol var ya, bir tık çıkabilse gol daha.
O düşünmüyordu geçeceğini, biliyor musun?
Valla arkadaşlar ben maça biraz geç geldim. Ben geldiğimde golü çoktan yemiştik. Biraz üzüldüm açıkçası. Ama görüyorum ki 30-35 dakika geçti. Galatasaray gerek seyirci olarak gerek oyun olarak üstünlüğünü kurmaya çalışıyor. Ama karşı taraf da tabii bireysel olarak çok güçlü. Hadi Kerem.
Şey yap lan.
Abi siz bu Kerem'i niye
Öldürmezsin lan. Öldürmezsin lan. Ya
Ya
beğenmiyorsunuz ya?
niye?
yapma Kerem ya. Hadi Kerem.
Aha!
Yapma ya.
Yapma Kerem ya.
Bunları da yap artık.
Adam var ya, ben sana
Hadi Kerem ya.
Ya çalımlayabilirdi orada ya.
abi.
Çok güzel Saşa.
Korner.
Korner.
Korner abi.
Ben size söyleyeyim yani.
Dakika 39. İyi geliyoruz.
Adam zaten
Bu videodan sonra Manchester videomuzu tekrardan izleyin. Manchester videosundan önce ne dedim? Yine ligde Öyle iyi o top oynamıyorduk. Dedim ki burası Şampiyonlar Ligi.
Çok iyi.
Galatasaray büyük maçların takımı yani. Kopenhag oynadığı gibi oynamaz. Ya da Bayern'e Beşiktaş oynadığı gibi oynamaz. Yine görüyoruz kötü bir Beşiktaş derbisi bence, kötü oynadık. Bayern'e resmen tek kale oynuyoruz yani ki Galatasaray en çok eleştirenlerden biri benim burada. Resmen tek kale oynuyoruz, helal olsun. İyi de oynuyoruz.
Bence de.
İyi de oynuyoruz.
Bu kura... Hadi oğlum be. O kadar hareketli ki konuşamıyoruz arkadaşlar.
O değil de bu pres sonrası var ya, Rize maçına Efe Akmanlarla falan çıkacağız bence.
Bak.
<laughs> Rize'ye şey kalmadı.
Kura çıktı. Kura çekildiğinden beri ben söylüyorum. Belki bugün bu maçı burada yeniliriz. Bayern 2-1 yener, 3-1 yener veya bir şey olur yener. Ama oyun olarak, atmosfer olarak Galatasaray içeride her zaman tehlikedir. 30-36 maç fark etmez. Bunlar firavun. Ama nedir hocam?
Her firavunun
Bir Musa'sı vardır kardeşim.
Bu kadar basit. İmparator.
Buradan babama da selamlar olsun.
Aynen öyle. Unutmayın, bir Musa'sı vardır her firavunun.
Analiz yapıyor. Kaptı o.
Hadi ve vur!
Hadi bak.
Allah!
Ananı satayım, benim de ayağım.
Abi böyle bir şey yok.
Kaçan gole bak.
Yapmayın ya.
Abi böyle bir şey, böyle gol kaçamaz.
Direği yaladı 45+1.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ama hala hakeme helal olsun ha. Oynattı.
Ah Icardi ya.
Ya yapma abi ya.
Lan Icardi bunu atardın be.
Ulan var ya, bu girse var ya. Yıkılırdı burası.
Çok acele etmiş ama.
Bu herif mi sakattı hocam şimdi? Ne zaman sakatlandı da bu bizim
Baba.
sakat olmasa atardı.
haberimiz yok.
Sakat olmasa atardı bu arada. İlk yarı bitti arkadaşlar. Umarım ikinci yarıda da bu oyunu devam ettiririz.
Gayet güzel ilk yarıydı. Devam GS.
İkinci yarıda en az 2 gol. İzleyin.
Oğlum Galatasaray bizim mutluluk sebebimiz lan. Yalan mı söyleyelim şimdi?
Şu kravatı bana gene ilikletir misin rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, Galatasaray Bayern Münih maçının ikinci yarısına hoş geldiniz.
Hoş.
İnşallah Galatasaray ilk yarıda oynadığı gibi ikinci yarıda da oynar. Atsana lan!
Yapma be Icardi. Yapma be.
Lan atsana lan en başta lan!
Çok iyi. Aç ortayı lan Icardi.
At onu. Şeye ver.
Çok güzel yer alan.
Çok iyi yere.
Sık. Ah lan.
Oğlum.
Mertens olacaktı orada var ya, bir Mertens olsa.
Kardeşim şu çocuğu artık çıkar ya. Ne aşkmış ya.
Kimi?
Ya illa bir hatasından gol yedirtecek ondan sonra.
Tete ya. Lan Tete Kazımcan değil ya.
Tek.
TT'de Kazımcan'la çıkması lazım.
Lan sağ tarafa atsın Mertens.
Vallahi bu atıyor mu daha 2 tane?
Ama bu adam var ya, bak ben size söyleyeyim, bu adam vuruşları güzel, adam
Lan Mertens bunun birini atardı bu arada.
Bak bu 90'ı denemese
deniyor abi.
Gücü yok.
vursa atardı gol.
Abi defansif orta sahanın zaten çıkarabileceği şut budur maksimum, öyle değil mi kardeşim?
Ah!
Gol dedim ha.
Gol oldu zannettim lan.
Abi. Abi Torreira bugün yemin
Torreira'ymış lan hepsi.
Golü de ataydı var ya.
etmiş atacak ya. Vallahi bak gol atacak.
Aynen kafa vuramaz ya.
Hadi Torreira. Hadi hadi.
Oh!
Vur.
Ya.
Ya pas atsana Icardi be. Pas atsana be oğlum be.
Ne yapsın abi adamı ya arkadaş?
Oğlum bu Torreira ne ya kardeşim böyle?
Lan var ya.
Çıldırmayın arkadaşlar.
Xavi pası attı ha.
Adam ne yapsın ya?
Oğlum bu Torreira nedir kardeşim böyle
Abi ya.
Torreira'nın yaptığını gördün mü?
ya?
Dakika 61. Gole çok yaklaştık. Çok kötü.
Abi attı oraya ya.
Çok kötü. Çok kötü. Bravo. Bravo Abdülkerim.
Tamam bırak.
Ya Kazımcan artık çıkması lazım ya.
Abdülkerim 7.5 garantiledi ya.
Kazımcan.
Kanka çocuğun üzerinde çok pressure var, normal ya.
He ya. Yapma.
Yapma ya.
Yapma.
Kapının önünde sigara iç.
Oo.
7.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Belliydi abi.
Harry Kane 73 dakika oyunda yok. Attı bir tane.
Yani
Şu an üzüldüm abi, biliyor musun?
Of.
2-1 geriye düştük arkadaşlar.
Bak ben sana söyleyeyim mi?
Dakika 74.
Ben bugün ilk defa Galatasaray'a böyle bir yükseldim kazansın diye.
Ben de öyle ya.
Normalde nötrdüm hep. Hep nötrdüm yani.
Abi kazanacağız hadi ya.
Abi şurada Kerem'in o koşuyu yapması lazım.
Yok.
Adamlar bir tane pozisyon geliyor atıyor. Bu büyük takım olmanın da şeyi bu ya işte.
Kanka atar abi, öyle öyle.
Şu an üzüldüm abi, biliyor musun?
Ya ben de üzüldüm.
Çünkü Galatasaray gerçekten çok üst düzey bir top oynuyor. Güzel de top oynuyorlar. Bu şeyin karşılığı bu olmaması lazım yani. Bu oyunun karşılığının bu olmaması lazım yani.
Hakim Ziyech mi girdi?
Kanka sana katılıyorum.
Oo.
Ziyech şu an oyuna giriyor. Ama son 10-15 dakikadır böyle bir tekliyordu oyun Galatasaray için. Şu an kaybedecek bir şeyimiz yok. Her şeyimizde saldıralım. Bence Galatasaray gol bulabilir yani hala. En az bir tane bulabilir.
Dakika 75. Zaha çıktı. Ziyech girdi. Kerem çıktı. Barış Alper girdi. Yani Bayern Münih'e karşı o kadar pozisyon bulup değerlendiremezsen yenilirsin tabii. Orası ayrı.
Gerçekten öyle.
Angelino da girdi bu arada herhalde, göstermedi ama.
Aynen. Şu an sol tarafımız komple yeni ve atakların hepsini oradan yapmak lazım.
Bu arada dakika 76 Kazımcan çıktı. Angelino girdi.
Bence geç bir değişiklikti. Çok geç bir değişiklikti
Bence de.
Şu an
hem de.
Yani golü beklenmemesi gerekiyordu.
Dakika böyle 65'te falan.
kaybedeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Golü bulacağımıza inanıyorum ben. Daha 15-20 dakika var en az. Bir şey olur seker, bir penaltı daha olur. Duran toptan atarız. Şu an iyiyiz yani. Ben helal olsun diyorum Galatasaray'a.
Kafasına mı bastı o?
Ya tutsanıza bomboş herif ya.
3 oldu.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi o gol belliydi ya.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Musiala.
Bomboş geldiler adamlar. Lan 2 saat biz oynadık, adamlar 2 kere geldi gol attı ya.
Dağılmışız ya. Dağıldık ya.
3 tane gol attılar durduk yere.
Abi işte kalite farkı.
Dakika 80.
Adamlar yormadı kendini ya.
Harbiden ya, terlemedi bile şu Musiala, geldi gol attı.
Dakika 80 3-1 oluyor arkadaşlar maç. Dakika 81 Ndombele girdi. Kaan Ayhan çıktı. Saray başka.
Allah'tan bir tane atın be. Kafayı yersin ya.
Geldi geldi.
Vur lan. Abi gol be. Ne dedim?
Ne dedim?
Offside verdi ya.
Offside.
Ya abi böyle bir şey olamaz
Allah.
Abi 90 artı 5 bu gole de
ya.
Ya
çok sevinmedim.
Olsun abi.
aynen. Bu arada attığımız gol offside nedeniyle iptal edildi. Hakem maçı da bitirdi arkadaşlar bununla birlikte. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
O kadar emek veriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Galatasaray'a helal olsun. Morali bozmayın. Bir şeyler yaparız, Allianz Arena'da yakalarız bunları diyorum.
Bir yandan üzüldüm, bir yandan söylemiştim Galatasaray grubu çıkarsa Galatasaraylı olacağım diye. Çıkmayacak galiba.